Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Hüseyin Çevik, kısaca ben kimim biliyor musun? Allahu Teala'nın imamete tayin ettiği ehli nübüvvet, Resulullah'ın bildirdiği Mehdi'yim. Ama bunu siz değiştiremeyeceğiniz Mehdi'yim. Sizin hepiniz bir tarafta olsanız ben bu davada galip olacak kişiyim. Ama bu galiplik dünyada olmasa da o benim için fark etmiyor. Size uzak olan bize yakın yavrum. O günde görüşeceğiz. Benim en büyük özelliğim ben demedim mi demek olur yani. Benim dünyada tek söylemek istemediğim kişi evladım. Niye? Benim sırrımdan. Benim anlayışıma sahip bir insan olduğu için. Gerisi hikaye.